Herkese merhaba. Bugün sizi zamanda bir yolculuğa çıkarıyorum, ta 1966 yılına. O yıllarda Türkiye'de ortaya çıkan ve büyük ses getiren bir kitaba yakından bakacağız. Ama bu herhangi bir kitap değil. Bu bir bilim kurgu romanı falan değil, hayır. Bu, emekli bir binbaşının bizzat yaşadığını iddia ettiği Mars'a kaçırılışının inanılmaz hikayesi. Peki bu anlatılanlar gerçek miydi yoksa sadece hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir masal mı? Gelin hep birlikte bu gizemli hikayenin içine dalalım.
Daha kitabın en başında Ali Kocaer bombayı patlatıyor ve diyor ki, bu okuyacaklarınız bir hayal ürünü değil. Bunların hepsi yaşandı, hepsi gerçek. Yani daha ilk cümleden bize meydan okuyor aslında. Bizi bildiğimiz her şeyi bir kenara bırakıp yaşanmış olduğuna yemin ettiği bu olaya tanıklık etmeye çağırıyor.
Ve hikayemiz başlıyor. Kahramanımız emekli binbaşı Ali Kocaer ve onu hayatının yolculuğuna çıkaracak o kader anının yaşandığı yerle.
Gözünüzde canlandırın, yıl 1951, yer Toros Dağları'nın zirveleri. Kocaer, Yedi Göller diye bilinen kuş uçmaz kervan geçmez bir bölgeye tek başına tırmanıyor. Hem de bu, onun oraya 7. tırmanışı. Sanki gizemli bir güç, bir dürtü onu sürekli o ıssız ve özel noktaya geri çağırıyor gibi.
Ve işte her şeyin değiştiği, sıradan bir dağ tırmanışının akıl almaz bir karşılaşmaya dönüştüğü o kilit ana geliyoruz.
Kocaer, gökyüzünden sessizce süzülen o şeyi gördüğünde nefesini tutuyor olmalı. Kendi etrafında dönen, metalik, rengarenk ışıklar saçan dev bir küre. Ve bu küre, 3 tane sağlam çelik bacak üzerinde hemen yakınına iniş yapıyor. Kocaer'in bu nesneyi anlatırken kullandığı dil o kadar net ki sanki bir mühendis raporu okuyorsunuz.
Ve o andan sonra olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki önce tuhaf bir makine sesi duyuluyor, sonra küreden çıkan göz alıcı bir ışık huzmesi ve Kocaer bilincini kaybediyor. Ama ilginç olan şu ki kaçmaya falan çalışmıyor. Kendini adeta büyülenmiş, hipnotize olmuş gibi hissettiğini söylüyor. Yani bu bir direniş anı değil, tam bir teslimiyet anı.
Kocaer kendine geldiğinde artık o dağda değil. Gözünü bir aracın içinde, uzayın o zifiri karanlığında son sürat ilerlerken açıyor. Üstelik artık yalnız da değil. İşte onu kaçıranlarla yüzleşme anı gelip çatıyor.
O anki şoku, o korkuyla karışık merakı bir hayal etsenize. Gözlerinizi açıyorsunuz ve bambaşka bir yerdesiniz. Ve yanınızda kimler var?
Ve işte karşısındakiler. Kocaer'in anlattıkları o kadar detaylı ki zihninizde anında bir resim beliriyor. Bizimkinin iki katı büyüklükte bir kafa, küçük ama altın sarısı parlayan gözler ve bizden oldukça farklı görünen bir anatomi.
İşin ilginç yanı, ilk temas hiç de korkutucu değil, aksine oldukça saygılı bir an yaşanıyor. Karşısındaki üç varlık ona özel bir selamlama hareketi yapıyor ve Kocaer de aynısını yaparak onlara karşılık veriyor. Bu bir tehdit değil, belli ki bir tanışma anı.
Uzay gemisinin içi de en az dışı kadar şaşırtıcı. Öyle filmlerdeki gibi karmaşık düğmeler, ekranlar falan yok. Aksine son derece sade, minimalist bir tasarım var. Sadece 5 tane geometrik şekilden oluşan gösterge. Ve en tuhafı ne biliyor musunuz? Koca bu göstergelerin üzerindeki yazıların eski bir Türk alfabesi olan Uygurca'ya benzediğini söylüyor. Akıl almaz bir detay.
Ve sonunda uzun yolculuk sona eriyor. Varlıkların kendi dillerinde Zetüryer dedikleri gezegene, yani bizim bildiğimiz adıyla Mars'a ulaşıyorlar.
Kocaer'in Mars'ta gördükleri dünyayla kıyaslandığında adeta bir cennet ve cehennem farkı gibi. Bir tarafta biz varız, sürekli savaş, çatışma, ayrılık ve kendi kendimizi yok eden şeytani icatlarımız. Diğer tarafta ise Zetübiyer var. Barış içinde yaşayan, teknolojiyi doğayla uyumlu kullanan ve doğal afetlerin bile olmadığı ütopik bir toplum.
Peki bu medeniyet nasıl bir yer? Kocaer'in anlattıkları gerçekten de akıl durduracak cinsten. Düşünsenize, yer altına kurdukları bir enerji ağıyla gezegenin iklimini kontrol ediyorlar. Bu yüzden kutuplarda buzullar yok ve gezegenin her köşesi yaşanabilir durumda. Hatta yiyeceklerini bile başka bir gezegenden ithal ediyorlarmış.
Ama tabii her güzel şeyin bir sonu var. Kocaer için de eve dönüş vakti geliyor. Ama bu sadece fiziksel bir geri dönüş değil. Yanında tüm insanlık için çok önemli bir mesaj ve bir uyarıyla dönüyor.
Ve onu eve gönderme kararını tetikleyen şey o kadar insani, o kadar dokunaklı ki Kocaer cebindeki eşi ve çocuğunun fotoğrafını gösterince onu kaçıran varlıklardan biri onu ailesinden ayırdığı için suçluluk duyarak ağlamaya başlıyor. Farklı dünyalardan gelen iki varlık arasında kurulan bu duygusal bağ hikayeye bambaşka bir boyut katıyor.
Kocaer ayrılmadan onlara bir veda mektubu bırakıyor. Ve mektuptaki o cümle adeta bir çığlık gibi insanlığın geleceği için bir yakarış. Gözünüzü bizden ayırmayınız. Felaket anımızda imdadımıza yetişiniz.
Ve Marslılar gitmeden önce son bir şey daha yapıyorlar. Bir nevi hediye ya da belki bir önlem. Dünyanın farklı stratejik noktalarına, Toroslardaki o göle, Everest'e, okyanusların derinliklerine küçük izleme cihazları bırakıyorlar. Yani diyorlar ki, biz sizi izliyor olacağız. Eğer işler tamamen çığırından çıkar ve kendinizi yok etmeye kalkarsanız, işte o zaman geri döneceğiz. Bu fikir bile inanılmaz değil mi?
İşte böyle. Ali Kocaer'in inanılmaz detaylarla dolu, bir o kadar da kanıtlanması imkansız hikayesi bu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu emekli bir binbaşının gerçekten yaşadığı inanılmaz bir macera mı? Yoksa 1960'lar Türkiye'sinden çıkmış, zamanının çok ötesinde bir bilim kurgu dehası mı? Karar sizin. Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.